Yıkamam.
Bir şeftali alalım. Kardeşim.
Kankam hoş geldin.
Vay vay Emre'cim. Merhaba. Ne haber? İyisin bebeğim. Sen nasılsın? Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Birkaç gün tatil amacıyla İzmir'e doğru yola çıkıyorum. Orada daha önce video çektiğimiz Emre vardı hatırlarsanız. Passat ve A dört videosu çektiğimiz. Emre'yi ziyaret edeceğim. Daha önce İzmir'e hiç gitmemiştim. Yani gittim de çocuktum o zaman. İzmir'e dair pek bir şey hatırlamıyorum. Emre de bayağıdır davet ediyordu. Birkaç gün İzmir'de takılacağım. Oradan Aydın, Muğla bir Ege gezisi yapıp tekrar Alanya'ya döneceğim. Tabii ki daha önceki gezi videolarında olduğu gibi yolla ilgili detayları da size aktarmaya çalışacağım. Yola yeni çıktım zaten. Depom full'e yakın. Buradan Shell'den bir araba kontrolü yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra yedi yüz kilometre bir yol yapacağız. Arabanın az yakmasını istiyorsanız kılavuzunda otuz altı P S I basın diyor. Ben otuz dört basıyorum. Konfor isterseniz de otuz iki yapmalısınız. Ama ekonomide otuz altıdan lastik çok sert oluyor.
Yıkamam.
Yağını zaten yeni eklemiştim. Kapı şeftali alalım. Bir de su alalım. Bu arada Alanya-Antalya yolunda böyle yol boyunca seraların yanında muz alabiliyorsunuz. Evet, şu an Antalya'dayım. on buçuk gibi yola çıktık hazırlıklarıyla beraber on bir desek. Saat bire on geçiyor. iki saat on dakika sürdü. Buraya kadar yavaş geldim. Çünkü çok trafik vardı. Arkadaşlar hava kırk dört derece. kırk beşti. Bazen kırk üç oluyor, bazen kırk beş. Klima zor yetiyor. O yüzden arabanın içi de sıcak. Araba koyu renkli olduğu için bayağı da güneş çekiyor. O yüzden bazen yüksek devirde kullanmak zorunda kaldım. Çünkü devir düştüğü zaman ya da rölantide klima hiç yetmiyor. Hyundai'ler ve Toyota'lar klima anlamında çok iyi ama Opel'lerde yetersiz kalabiliyor. Evet, şimdi Denizli sapağına doğru dönüyorum Antalya'dan. Burada güzel bir virajımız var bu şekilde. Burayı tamamladığımız zaman Denizli yoluna gireceğiz. Buradan Korkuteli'ne çıkacağız. Korkuteli dağlık zor yol diyorlar. Yani adını çok duyuyorum ama ben de ilk kez gidiyorum o yola. Bakacağız nasılmış virajları falan. Bir de yüksekmiş bayağı. Göreceğiz. Şimdi o tarafa doğru yavaş yavaş tırmanıyorum. Mesela benim şöyle bakalım. altı bin dokuz yüz yirmi bir kilometrede dokuz nokta altı litre yakmışım. Bu karma tüketim tabi. Ortalama hızım da yirmi yedi kilometre hızmış. Bugün yola çıkmadan önce sıfırlamıştım. İşte yüz on kilometre önce sıfırlamışım. Şu an ortalamam yedi nokta yedi ama altmış bir kilometre hızla, gördüğünüz gibi tam uzun yol verisi değil. Arabayı çünkü sağlıklı bir şekilde kullanamadım. Şu an hafiften de yokuş var. Birazcık yığılıyor araba.
O yüzden devri yükseltiyorum. Yokuşlarda düşük devirde çıkmamak lazım. Hava da sıcak. Sıcak olduğu için sıkıştırmadan ciğerli bir şekilde sürmek gerekiyor arabayı. Evet, biraz tırmanalım, sonra yolumuza devam edelim. Bağıra bağıra gidiyor. Acaba orman yangını gibi bir şey mi var gene acaba? Yollar güzel. Yani bazı asfaltlar eski olduğu için yol sesi çok fazla içeri gelirdi. Buradakiler temiz. Sadece biraz klima fanı yüksek. Onu da kısalım şöyle. Genelde yokuşlarda otomatik vitesi kullanmıyorum. Manuel modda kullanıyorum. Çünkü o zaman yarım gaz yapmak zorunda kalıyorum vites düşürmek için. Orada da araba D S G kadar hızlı değil. Kararsız kalıyor. Mesela şu an biraz yığıldı yokuşa göre bakın. Mesela D'yi alayım. Bakalım ne yapacak. Ayağım gazda sabit. Şu an sıkıştı araba da. Kendi gitmek istiyor. Ben yokuşu gördüğüm için biraz gaz açıyorum. Bakın şimdi vites düşürdü. Bu sefer de yakıtı içiyor. Ben o manuel viteste o kararları kendim veriyorum. Daha erken vites düşürüyorum. Ya da gaz açıyorum. Dolayısıyla daha az yaktığını düşünüyorum. Daha rahat çıktığını düşünüyorum. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı artık. Arkadaşlar yol kenarında böyle beş on tane araba gördüm. Bazıları da hararet yapmış, kenara çekmiş. Hava inanılmaz sıcak. Zaten dışarıda kırk derece ya da üzerinde bir sıcaklık var. E, arabaları da sıkıştırınca bu yokuşta hararet yapıyor mecburen. Kendi Tofaş'ımda da aynı durumu çok yaşıyordum mesela. O zaman tabii eski nesil arabalarda hararet çok olurdu. Onları da mesela şöyle sürüyorlar. Yavaş sürüyorlar araba hararet yapmasın diye. Çok yanlış bir şey. Mümkün olduğunca yüksek devirde ve e, süratli sürmek lazım. Çünkü rüzgar motora ne kadar hızlı girerse soğutmayı o kadar iyi yapabiliyor. Soğutma sıvısı yeterli olmayabiliyor bu tip e, yollarda. Dolayısıyla böyle bakın üç bin beş yüz devir sürüyorum ben ve arabanın üst vitese çıkmasına izin vermiyorum. Çünkü üst devire çıktı, üst vitese çıktığı zaman bu sefer de ne yapacak? Devir düşecek. E, devir düşünce gitsin diye siz gaza birazcık basmak zorunda kalacaksınız. Dolayısıyla e, araba sıkışacak. Yüksek devirde tork uyguladığınız zaman arabaya araba sıkışmaz, rahat gider. Motor sesine aldanmayın. Bakın bir tane daha burada bir arıza var. Hava sıcak olduğu için bayağı mağdur insan oluyor. Arabalar zorlanıyor böyle havalarda arkadaşlar. Dolayısıyla yapıştıracaksınız. Yüksek devirde, yüksek torkta, yüksek süratte devam edeceksiniz. Şimdi yokuş aşağı olduğum için artık vites yükseltebilirim. Burada da araba dinlenecek zaten. Yüksek viteste düşük devirde gidebilirim artık. Korkuteli'nden çıktım, Denizli'ye doğru gidiyorum. Karşıdan gelen arabalar selektör yapıyor. Muhtemelen radar var. Biraz sürelim, şimdi görürüz. Öndeki taksi de yavaşladı. Evet, kesin radar var. Evet, karşıda ağacın altında gördüğünüz gibi. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Passat da yavaşladı.
Ben doksanla sabit gidiyorum şu an. İnşallah doğru hızdayımdır. Çünkü şu an bölünmüş yoldayım. yüz ona kadar izin var diye biliyorum. Evet, radarı geçtik. Passatçı hemen yapıştırdı. Demek ki hep aynı yerde duruyorlar. O da yolu biliyor. Evet, gördüğünüz gibi bir tane daha araba. Ford Fiesta. Böyle yirmi otuz tane araba gördük. Yani hararet çok önemli yaz aylarında. Gerçekten dikkat etmek gerekiyor ve bilinçli kullanmak gerekiyor. Denizli'ye doğru devam ediyorum. sekiz nokta dört yakıt tüketimi. Yokuş çok çıktığım için, Antalya tarafında da bir saat trafiğe kaldığım için uzun yol verisi gibi değil. Ama, e, otobanda ben onu yedi beş yedi altılara düşüreceğimi düşünüyorum. Şu an saat dördü çeyrek geçiyor. beş saattir yoldayım. Denizli'ye yeni geldik. beş saat on beş dakika oldu. Acık Alo yirmi dörtteyiz. Kızımla pide yiyeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Değil mi? Böyle yap. Denizli Alo yirmi dört. Bakalım mekan nasıl? Yemekte de seçiciyizdir. Şimdi göreceğiz. Şöyle önden meze verdiler. Bakalım. Yemek olarak kıymalı kaşarlı söyledik. Yani Mevlana. Tadı fena değil. Fiyatlar da iyi. yüz lira, yüz on lira civarında kıymalılar var. Peynirli doksan lira. Tabii ki ben doymayacağım için bir buçuk <laughs> fazla söyledim. Bir buçuk porsiyon yiyorum. Kızımla paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, durum güncellemesi dört yüz altmış iki kilometre olmuş yola çıkalı. Şu an Aydın-İzmir otobanına girdim. Birazdan gişelerden geçeceğim. Yakıtı dediğim gibi düşürebildim. Şu an yedi nokta beş litre yüz kilometrede. Ortalama hızım yetmiş sekiz kilometre hız. Ee, yüz elli kilometre falan var İzmir'e. Yaklaşık iki saate orada olurum. Buralarda biraz daha hızlı süreceğim için belki bir on on beş dakikada erken varırım. Evet, yandan Audi yapıştırıyor yine. Otobanda hız limiti neydi acaba, onu bilmiyorum, bakalım. Evet, İzmir il sınırına giriyoruz. Otoyol trafik polisi. Evet arkadaşlar, geldim. Bornova'dayım. Saat yedi buçuk, on buçukta çıktım ama bayağı da durdum. O yüzden çok rötarlı geldim. Bakalım son verilerimiz ne?
Evet, yedi nokta beş yakmışım dediğim gibi. seksen dört kilometre hızda. Full klima açık. Hatta bayağı açıktı. Hiç kapanmadı yani, öyle söyleyeyim. Hava gördüğünüz gibi hala sıcak. kırk derece. Şimdi Emre'cim bizi burada bir yerde karşılayacak. Konum atmış. Konuma doğru gidiyorum. Bakalım nerede? Evet, buralarda bir A dört olması lazım. Dur babacığım. Kardeşim.
Vay, Serhan'cığım hoş geldin.
Vay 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 Emre'cim. Merhaba.
Ne haber? İyisin.
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Nasıl yolculuk? Nasıldı?
Abi çok uzak.
Değil mi?
Uzak ya.
Normal tabii, sen şimdi uzun yolculuk yapmadığın için.
sekiz dokuz saat sürdü.
Tabii trafik de var.
Şimdi Emre'lere çıkacağım. Yukarıdaymış. Ben ilk kez geliyorum onun yanına. O Alanya sık gelirdi ama benim ilk ziyaretim olacak. Araba burada. Gördüğünüz gibi. En son kaç bindeydi hatırlamıyorum. iki yüz yirmi bin olmuştu herhalde. Daha iki yaşında. Bu da yengenin arabası. Gelmişken göreyim dedim. Şimdi yukarı çıkalım arkadan. Ege bölgesinde üç dört gün kalacağım dediğim gibi. Vloglar da çekebilirim. Bu videodan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İzmir'den selamlar. Görüşürüz. Benim için lahmacun yaptırmış. Balkonu yıkamış. Manzara on numara. Ben de yükseklik korkusu var ama biraz tırsıyorum. Vay, çok iyi. Sağlam yerden almışsın Emre'cim.
Aynen. Kardeşim daha ileri senin olsun.
Bebeğimsin. İnşallah bebeğim, sağ ol.
Gel ayaklarını getir.
Heh.
Serinle.
Hemen de yıkar. Hemen de yıkar. <laughs>
Ne yapıyorsun kız?
Abi kameramı açtı.
Açalım. Her şey yapalım.
Kamera
Nasıl keyifler? İyi misiniz?
Kamerayı aç.
Oturmazsan mama yiyemezsin.